Çocuğa çöp diyenler vardı.
Tatsız bir noktaya gitti.
Araklarını çöp poşetine sarsınlar. Başka bir şey demiyorum. O kokoreççide oturduğumuzda o kokoreççide
O orada evet diyecekti abi.
Peach onu takip ediyor ve bir skor daha buluyor Zest.
evet diyecektin Closer.
Ve Atakan aldı. Bushido Wildcats. Colmy savaşı dahil olmaya çalışıyor. Pozisyon dışında ve girmesi biraz zor görünüyor. Skort iyi pozisyonda. Colmy onun üzerine doğru gitti. Skort şimdi Colmy'ye döndü ve Skort Colmy'yi de aldı.
üçte üç.
ikide iki yapıyor burada.
dörtte dört.
üçte üç geldi Skort'tan. Ve katliam yapıyor Bushido Wildcats. Veriyor. Skort sıçra ulti. Batu düşmedi burada. Kefarete geldi şimdi. Araya Burgaç'ta giren bir Peach var. İlk skor burada Batu oluyor.
Peach yok etti.
Köfte de katıldı savaşa.
Peach yok etti.
üçte üç yaptı Peach.
Bir yandan da hissettirdiği şey Bushido Wildcats'in bu maçı dümdüz etti.
Wildcats hem iki skor hem de ejder alıyor.
Ya F F atsanıza ya.
Peach baskını başlattı ve kule altı denemesi var ama Peach arka yetişti.
Oo! Aa, haydi o!
Şimdi bir sıçra geliyor Closer'dan ama harika ulti.
O mükemmel ulti!
Peach müthiş iş yaptı burada ikide iki.
Mükemmel ulti!
Dengeleyici de bırakıldı üç bin canlı alamet. Şimdi çok iyi bir Skarner ultisi. üç kişiyi tuttu Peach ama düşmek üzere.
Hayatta da kaldı mı? Yok.
Son vuruş geliyor Tungi'den. Köfte de düşüyor devamında. Burada alameti de aldı Misa. Zest çok az bir canı var. Zest'in üzerine bir sıçra geldi Closer'dan. Son anda bir sersemletme ama Zest de düşecek. üç skor ve alamet buldu Misa Esport. Ulti ile iki kişiyi birden buluyor. Devamında köfte de geldi. Yan tarafta Zest düştü. Tungi'nin hasarı çok fazla. Savaşın devamı üç ve beş alacağın isimler var ama bir yerden bitme daha. Peach son anda uzaklaşıyor. Canlar çok az Bushido Wildcats'te. Önde kalan bir Peach var. Güzel bir örgü duvar diyecektim ki yolda kesildi. iki ve dört.
Oğlum hile, hile çok büyük lan.
Closer içeri atladı. Closer ultiye de basıyor. Burayı temizleyebilir Mihail'la Closer.
Hile oğlum. Hayır, Mihai, Mihai,
Ne diyorsun?
Mihail ve Closer iki ve dört yaptı.
Mihai, Mihai.
Mihail dörtte dört yaptı.
Dörtte dört.
Burada ayakta kalan tek isim Zest. Ve seriye denge geliyor. Durum bir bir. Bir çekim alanı kullanıyor Peach. Duvarda elini ıskaladı. Bir bitkinlikte gelmişti onun üzerine doğru.
Yone.
Şimdi Bard ultisi üç kişi birden hatta dört kişi altına çevirdi. Kozmik Bağ'da geldi ve burada Jace skoru geliyor.
Atakan da vuruyor.
Üzerine de Atakan. Closer hem skor aldı hem Atakan aldı. Toplamda dört skor buldu Mise. Savaşa devam etmek istiyor Misa. Closer'dan güzel ulti. Sıçra geliyor devamı da Köfte'den. Monkas'a hasar tanklamaya çalışıyor. Kısantara'ya girdi. Yone ultisi geldi ve Köfte'yi kaybetti Bushido Wildcats. Sersemletilen Monkas'a düştü. Kule altına oynamaya devam ediyor Mihail ve erken sona geliyoruz. Günün başında söylemiştik. Bu serinin galibi ilk finalist oluyor yaz mevsiminde. Misa Esports belki sezon ikinci olarak bitirdi Oynex Bushido Wildcats'in arkasında ama yaz mevsiminin ilk finalisti olmayı garantiliyorlar.